Maşallah. Allah razı olsun. Evet. Başım Başım hoş geldiniz. geldiniz. Siz evet. başkan geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz. Evet, Sayın Bölgeciğim Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Selam verelim başkanım. abi. Çok geçmiş olsun. Allah şuma versin. Evet. Başın sağ olsun. Rabbim sabır versin inşallah. Bizleri ziyarete geldiler. Evet. Çok sağ olun. En başından teşekkür beri ederiz. destek veriyorlar. Bugün teşekkür de ederim. kendileri bizzat ziyaret etmek istediler. Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, çok Allah çok razı olsun. yok. Evet. Yeni tikilmiş konutlarınızı verecek. İnşallah. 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 Bugün bugün ederim. alanlara bakırız. Azerbaycan evet. Caddesi'ni yeniden inşa edeceğiz. Azerbaycan olarak bir 1000'de konutu sosyal tesisleriyle, okullarından, kreşinden e, hastanesiyle, kültür her şey. Öncesinden Çok de güzel olur. Allah razı olsun. Bu teşekkür bayram teşekkür ediyoruz. Bayramda dedik sizinle bir yerde olalım. Zor evet. günde Siz de sağ olun. Allah hoş kere günde kere olsun. Allah razı olsun. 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 Ben Azerbaycan büyük yetişiyim. Azerbaycan bir zamanlıkçı biz Azerbaycan'dan ziyafet mühendisliği. Meclis Başkan Yardımcımız Hənamı təbiyləsiniz? Anlayırsınız? Sənə izləyirəm. Dünyanın yanında olmaq istəyirik. Bizim bura gəlməyimiz bütün dövlətimizin, xalqımızın, millətimizin, hər bir vətəndaşının bura gəlmə arzusunu biz göstərmək istədik. Bizim Cumhurbaşkanımız əlindən gələn hər bir şeyi edirçib. Biz Türkiyənin yanında olan, Türk dövlətinin yanında olan, Türk xalqının yanında olan bizləri bu Azı günümüzde sizlerin ağzınıza şerri olan ortak... Bir millet, iki devlet olmağımız, milli liderimiz Haydar Aliyevin dediği kimi, biz bir milletik, iki devletik, biz her zaman esirler boyu, ister kötü günlerimizde, ister sevinçli günlerimizde birbirimizin yanında olmuşuz. Eğer Azerbaycan halkının bir problemi olupsa, bir sıkıntısı olupsa, Türkiye devleti, Türkiye halkı Azerbaycan'ın kömeğine koşu. Aynı zamanda da Azerbaycan vatandaşları Türk halkının özünün en doğması, en ezizi, en sevimli bir kardeşi kimin her zaman onun yanında olup Bütün savaşlarda Azerbaycan halkı Türkiyənin yanında olub, Türkiyəmiz Azərbaycanımızın yanında olur. Bu deprem hər birimizi sarsıtdı. Bu deprem hər birimiz üçün çox gözlənilməz oldu. Ancaq nə etməyə ular ki? Allah Taala'nın lütfü ilə böyük türk xalqı İslamdan əvvəl tək Allahlığı tanıyan türk xalqı böyük imtahanla üzləşdi. Bu Allah'ın bir sınağıdır bütün xalq önündə, xalqın qarşısında bu sınaq hər birimiz üçün bir daha Allah'a tanımağımıza səbəb oldu. Ona görə də biz bu günləri bir-birimizin yanında olmağımızla, bu fani dünyada, bu həyatda bir-birimizi dəstəkləməyimizlə o əskidən olan qardaşlıq nümunəsini yaşatmağımızdır. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev Türkiye'de başveren bu hadiselerde ister yadınızda atılsa geçen ilki Antalya'da olan yangınlarda ilç olarak devletimizin, cumhurbaşkanımızın tavşırlığı ile devletimizin grupları kömeye koştular. Bugünlerde bu depremde cumhurbaşkanımız gözlemeden tüm tavşırlıkları verdi ve herkes Türkiye'ye kömeye geldi. Bu günleri de destek verme için Türkiye'ye gelme isteyen milyonlarla milyonlarla insanlarımız var. Ancak bu günleri biz çok mutluyuz ki bugün buraya gelme bize nasip oldu. Bize kısmet oldu. Bugün sizlerin yanınızda olduk. Bu depremde Türk milleti yalnız değil. Dünyanın farklı yerlerinde yaşayan Türklerin her birinin kalbi sizinle bir yer atıyor. Her biri sizi düşünür. Bugünleri buraya gelen bu Ramazan bayramı arefesinde sizlerle bir yerde olmak için Azerbaycan'dan bura sefer etmiş milletvekillerimiz, şarkıcılarımız, görkemli insanlarımız sadece sizinle bir yerde olmak için gelipler bura. Sizin karşıdan gelen Ramazan bayramınızı tebrik etmek için, size hoş günler arzulamak için, sizin yalnız olmadığını size anlatmanız için buradadılar. Azerbaycan her zaman sizinledir. Türk Azerbaycan'la bir yerde olduğu kim Zor günde bir yerde olduğumuz kim Her zaman da bir yerde olacağız. Her kısım kullanmaları lazım. İstiracın herkese bir şey getirme. Her kısım yok, her kısım birliktelik. İstirac değil, yada her Mama vereceğim hadi. <laughs> he he.